S. Konuşun.
L.
Na.
Selena, <laughs> Selena.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Aleykümselam.
Tamam. Ee, hangi çiftiniz?
Hangi?
Ne demek hangi çiftiniz?
Nasıl?
Yani isim ne diye kaydettirmiştiniz ben?
Ha ben Feyzullah.
Feyzullah diye mi kaydettim?
Aynen. Düz sadece benim adımla. Gerek var mı senin adına? Yok.
Adımı da mı bilmeyecek? O kadar mısın artık? Burçin ben.
Ee, parayı ödediniz mi?
Hallet.
Hallettik hallettik.
Ayşegül'e verdiniz mi?
Aynen.
Çok güzel.
Aynen.
Ayşegül ağlıyor muydu hala? En son ağlıyordu.
Bilmiyorum. Bizle ilgileneceksin mi artık?
Yok ilgileneceğim, sıkıntı yok. Ya ne var, sen biraz gergin misin?
Ben bir tık kuruldum sana.
Ee, sıkıntı yok, sıkıntı yapma. Ee, çözeriz, hallederiz.
Terapist o.
Şimdi arkadaşlar.
Ne fark edecek? Getirdin yine böyle sikko adamların yanına.
Tamam, her seferinde aynı şeyi tartışıyoruz. Yeter ya. Demek ki bir şey var. Bu arkadaşın öfke problemleri var.
Bir şey yok. Bir, hiçbir şey yok.
Ha?
Bu arkadaşın öfke problemleri var.
Sen el alemin yanında bizi, bizimle alakalı böyle konuşamazsın bu arada.
Gen
El alem dediğin adama para verdin az önce.
Ee,
Orospu mu bu adam?
her para verdiğim orospu mu oluyor illa?
E, bilmiyorum artık, onu da sen söyleyeceksin.
Gençler.
İki tane zevkimiz var sadece.
Gençler sizin paranız gidiyor.
Aha.
Benlik bir şey yok.
Uğraştırma.
Sizin paranız gider. Yanlış anlamayın.
Giderse gitsin. Çözeceksen çöz bir şeyleri. Varmış problemi.
Tamam.
Aha.
Ben konuşurum.
Öfke problemi var bu arkadaşın. Ve hiçbir şekilde benim isteklerim karşılanmıyor.
Ya. Ona psikolojik taktik uygulayacağım, iyi izle. Tamam, şu anda odağımız sensin. Buranın merkezinde sen varsın.
O elini indir benimle öyle konuşurken, tamam?
Biz önem... Şunu yapsam.
Onu da indireceksin.
Ee, genç dostum ismi Feyzullah demiştin değil mi?
Feyzullah.
Feyzullah'cığım e, sorunlarınız varmış anladığım kadarıyla. Onları biraz konuşacağız.
Var.
Çözebilirsek çözeceğiz. Çözemezsek de bakacağız artık sona doğru. Onlar belli olur. Ee, bir dakika, bir mesaj atmam lazım.
Ne bu böyle şimdi?
Hadi ya harbi ha. Şşş.
Önemli oğlum, ne yapayım ya?
Ben sıkıldım.
Ee, arkadaş, arka... Bir dakika. İşte bu sıkılma falan hep şeyle alakalıdır.
Ben sıkıldım.
Benim benim böceğimi sıkamazsın sen, tamam mı? Benim böceğimi sıkamazsın.
İyi, an... Ama iyi anlaşıyorsunuz.
Çözeceksen çöz artık şu problemi.
İyi, iyi anlaşıyor musunuz? kırk beş durur musun? Ee, özür dilerim.
Bir daha nasıl duracağımı söyleme.
Cinsellikte sorununuz var mı arkadaşlar?
Yok.
Bunu sorabiliyor mu?
Soramaz da kimse bir şey.
Yok, doktor sorar. Doktor sorar kızım, hiç panik.
Yok ama. Yok. Yok. Yok değil mi?
Bak var gibi.
Yok.
Feyzullah var. Var mı?
Yok.
Küfür edecektim, zor tuttum kendimi.
Yok.
Feyzullah olduğunu unuttum ya. Peki iyi mi? Nasıl? Anlatın biraz, dinleyelim ya.
Sana ne lan? İt. Sana ne?
Tamam ama yani şimdi
Yok ben hani
Ya sorulacak soru var ya.
doktor sonuç.
Sorulacak soru var ya.
Doktor
iyileştirmek için diyorum Feyzullah, yoksa bana ne?
İyi zaten. Kötü bir şeyimiz mi var? Yok kötü bir şeyim.
Sorun ne? Niye geldiniz buraya?
biraz öfkeli.
Öfkem falan yok.
Öfkeli olduğunu kabul ediyor musun Feyzullah?
Hayır. Bir şeyle olduğumu kabul etmiyorum.
Bir sorunun olduğunu düşünüyor musun?
Hayır. Ardahanlıyım ben. Sadece onu kabul ediyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kim e, dedi gidelim terapiste falan diye?
Selam.
Yok.
Böceğim istedi, getirdim.
Ee, Feyzullah'cığım böceğini soralım mı? Neymiş mesela? Hani
Sen bana sor, ben iletirim.
ne sıkıntı böceği?
Ama böyle ilerleyemeyiz. Ben anlatsam birazcık, tamam mı?
Tamam. Bu, sef- bu seferlik sadece.
Şimdi tamam. Şimdi şöyle, her şey yolunda gidiyordu aslında. İlk başladığımız zaman her şey çok yolundaydı falan.
Aynen aynen. <laughs> Kesin öyledir, kesin öyledir. Şak, evet.
Derken ben bir aydır ilk defa dışarı çıkıyorum ve onu da gördüğüm tek erkek yüz sizsiniz şu anda.
İhtiyacın mı var başka erkekleri görmeye? Yok.
Ya Feyzullah çok kötü kanka ya. Bayağı kötüsün oğlum. Bu ne ya? Vallahi çok üzüldüm kıza. Bak. Bakma, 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 bakma.
O yapıyor, ben de anlamıyorum. Sürekli böyle yapıyor.
<laughs>
Hiçbir fikrim yok konuyla.
Ama hiç
Bu şakadır, şakadır. Bunu kızım güvenlik kameralarına falan yap.
Tamam.
Burada çalışmaz.
yapacağım ben.
Çünkü bizde hasta gizliliği olduğu için biz söyleyemiyoruz kimseye.
Öyle mi?
Evet evet. Ayşegül'e yapamam.
İyi, bir de söyle insanlara bir şeylerimizi.
Söylemem Feyzullah. Benden asla yanlış anlama. Ben çok sır tutan adam, benden asla sır çıkmaz. İstediğiniz her şey.
Ya şimdi şöyle.
İyi.
Feyzullah'ın penisi küçük mü?
Değil.
Bir dakika. Bak, oğlum bak.
Feyzullah'a sormuyor musun?
Ya bu böceğine sormuş.
Ama işte, ama bize izin verdin. Bize izin verdin.
Böyle izin verdin.
Bir arkadaşlar çok çok özür dilerim.
Öyle bir şey yok.
Benim bu saatte ben beş dakika kişisel gelişim kitap okurum.
Tamam, bir şey yok.
Çok hızlı bakıp kızım yapacak hiçbir şey yok.
Ama böyle...
Süremizden yiyeceksin ama.
Ben onu ek şey yaparım sana.
Şimdi beyefendi, arkadaşın öfke problemleri var diyorum. Benim de öfke problemlerim olursa birlikte ortak bir sıkıntı yaşayabiliriz. Beni dinler misiniz?
Şurada kitap okumama bile izin vermiyorsunuz ya. Hiçbir şey demiyorum size. Arkadaşlar kendini markeleme, kendini markeleme. Sikeceğim belanı. İkidir aynı hareket yapıyorsun.
Marka murke ne konuşuyor? Hangi markadan bahsediyoruz? Ben yeterince markalıyım zaten şu anda.
Kızım senin adın ne?
Burçin ben.
Burçin. Feyzullah'ın penisi küçük mü büyük mü kızım? Seri net cevap ver. Küçük, küçük, küçük.
Değil diyor. Değil diyor. Değil diyor.
Oğlum ilk gelen kız.
Veririm eline. Değil diyor.
Tamam, sakin ol. Hayır.
Bak bazı
Tamam mı?
Tamam, tamam.
terapilerde gerçekten bakıyoruz bu arada.
Hayır, hayır tamam, bir şey yok. Şu anda bir şey yok.
Oğlum ne...
Çözmemiz gereken tek şey onun öfke problemleri. Tamam mı arkadaşım? Hiçbir şey yok başka. Hadi halledelim bu işi bir an önce.
Feyzullah senin burada dayılığın çalışmaz bu arada, haberin olsun ha.
Be sen...
Senin burada dayılık çalışmaz oğlum.
Ya sorularını düzgünce sor, tamam mı? Ya ya sen beni dinlemiyor musun? Sen beni bir şekilde dinlemiyor musun?
Dinliyorum.
Ne penisim küçük ne de sikişte bir problemim yok benim. Yok!
Bize öyle demiyor.
Bağırdı diye yaptım ben.
Ya şov şov. Şov yap.
Senin şovunu da seni de sikerim. Düzgün sorular soracaksan sor artık.
Şimdi şöyle, galiba sakinleştiriciye ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben.
Kızım sus. Şimdi Feyzullah'ın bu sinirini bulmak için Feyzullah'a ben hipnoz yapacağım. İyi misin? Bir kahvenden biraz iç oğlum. Adam feci sinirlendi ya.
Ama ben Ayşegül Hanım'a söylemiştim girerken böyle şeyler olduğunu, çok takmadı dedim ya sana.
Ayşegül. Ayşegül'ü ben tuvalete sıkıştırdım. Ona mı ağlıyordu hala?
Bilmiyorum ya, ağlıyor sadece, hiçbir şey de söylemiyor.
Tamam kızım, hipnoz yapacağız. Buna kızılır ha.
Ha?
Sürekli uzatıyor lafları.
Ben bir şey demedim, ne dedim sana, olanı anlatıyorum.
Bakın.
Neden kızsın? Ben yanlış bir şey mi yaptım şu anda?
Sen sen yanlış... Sen ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Terapimizde şunu.
Sen artık anladın mı?
Arkadaşlar.
Benim börtümle ne, ne biçim konuşuyorsun sen ya? Ha?
Başka iltifat yok mu bunda ya?
Öyle böyle böcek bu kadar
Börtü böcek ne istiyorsun daha?
Bence çok iyi çak.
bir.
Çak ya, bir insanlık göster ya. Oğlum bak sana samimi yaklaşmaya çalışıyorum ya.
Oğlum sen sen anlamıyorsun. Seni bizim mahallede bıçaklarlar ha.
Senin mahallede benim ne işim var ya?
İşte.
Tamam.
Ama aşağılayıcı
Tamam.
Yok işin.
Çözeceğiz mi?
konuşuyorsun.
Fevzullah'ı çözelim mi?
Yok işin. Yapacaksan hipto bir şeyler yap artık şunu.
Kalemin ucuna bakar mısın Fevzullah?
Bir şey oldu mu bir tane? Yok.
Yo, iyiyim, iyiyim.
İyi o zaman, iyi.
Hazır mısın?
İyisin çünkü. Ha.
Sana Fevzo diyebilir miyim?
Diyemez.
Tamam peki bir deneyeyim dedim. Belki şansım olur falan. Şuna bir odaklan. Neredesin? Geçmişe gidelim.
Çocuk, çocukluğuma, çocukluğuma mı ineyim?
Tamam tamam.
Lisedeyim şu an.
Neredesin? Lisedesin.
Lisedeyim, lisedeyim.
İn biraz daha in. İn, in, in.
Of, İngilizce öğretmeni var. Çok fena bir şey.
Anlat onu biraz anlat.
Allah'ım çok fena. Ne biçim şeyler giymişler öyle. Evet.
Çok güzel devam et oğlum.
Felaket bir şeyler giydiler.
Çok güzel devam et.
Çok sinirlendim bir sefer. Sonra bizim oynayan...
Böleceksin hipnozu, bak adam öyle kalacak. Sonra götü başı ayrı oynayacak. Bozulacak hep. Tamam lisedesin.
Ondan sonra onlar biraz gitti. Tamam lisenin bütün öğretmenler odasına girdim şimdi. Hepsini amına koyacağım artık.
Tamam bir öğretmeninin kızdığı bir döneme gel onu anlat.
Yeter artık, yeter artık. Onlar bana hiçbir şey yapamaz. Geçen bir tanesi zaten sigara içerken kafamdan bir şeyler dökmeye çalıştı. Piçin bir tanesini köşede sıkıştırdım zaten. Geri gelmedi zaten. Hiçbir şey olmuyor artık. Onlara kadar ilerleyeyim.
Yeterli ne olur.
Buralarda bir şey yok. Bura...
Çok çok özür.
Daha aşağı inelim.
Daha aşağı iniyorum. dört yaşındayım.
Onu nasıl hatırlıyorsun lan?
Tamam ne görüyorsun Fevzullah?
Annemi görüyorum.
Tamam. E, anlat onları biraz bize oğlum.
Babam sürekli ona kötü şeyler uyguluyor.
Ne uyguluyor anlat. E,
Bilmiyorum. Badminton oynarken babama çok kızdı annem.
Badminton nasıl oynanıyor?
Evet.
Badminton mu?
Bak hipnozdan çıkar sus kızım.
Anlamıyorum. Beş sayın, beş çayını kaçırdım diye babam beni kemeriyle dövdü. Hiçbir şekilde bir fikrim yok bu konuyla. Neden bunları yapıyor bilmiyorum.
Ne frenk bir aile bu ya. Beş çayınız mı var sizin?
Nasıl yani? Sen Ardahanlısın ya.
Vardı.
Kızım, kızım hipnozdan çıkacaksın.
Ardahanlı ya. Ne badminton'ı ne Frank'i bilmem nesi beş çayı cart curt. Yalan mı söylüyor bana başından beri o zaman?
Vurma! Vurma! Vurma!
Bana yalan.
Vurma!
Bir şey yap.
Oğlum çok kötü durumda şu anda, dur.
Bir şey yap.
Dur be kızım.
Aaaa!
Bir şey yap.
Az bağır, az bağır, yuh. Fevzullah, Fevzullah.
Badminton sopasıyla vurma. Tenis oynamak istemiyorum.
Tamam tamam geç.
Tenis oynamak istemiyorum.
Dur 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 tamam.
Polo oynatıyorlar bana. Ata binmeyeceğim.
Tamam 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 tamam.
Yapma, Yakamiko'nun ağzı çok yaklaştı.
Ata
Patlar o.
Tamam <laughs> tamam bir şey yok.
binmeyeceğim. Ata binmeyeceğim.
Ka
Tamam.
Sandalyenle yaklaş, kameradan uzaklaşıyorsun. Delirtme beni hadi. E, Fevzullah'cığım, bayağı ağır
Ne oluyor lan?
İyi misin?
hipnoz geçirdin.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bir kahvenden bir bardak iç oğlum ya.
Ne olacak şimdi?
Nereye getirdin bizi amına koyayım?
Tamam hayır bir şey yok. Bir şey yok. Ben sana açıklayabilirim durumu ama sonra anlatacağım. Şu anda pek müsait değiliz.
Fevzo ben adamı böyle yaparım işte, yanlış anlama.
Oğlum ne verdiniz lan bana?
Sen Ardahanlı olduğuna emin misin hayatım?
Kızım, kızım.
Ardahanlıyım ben. Ben Ardahanlıyım.
E, Hato neydi ismi?
Burçin ben.
Burçin az konuş kızım ya.
Ama ben az...
Çok konuşuyorsun.
Ardahanlıyım ben.
Şu biraz şöyle gelir misin sandalyende? Sen de şöyle gel.
Ya of.
Sürekli görüş açından çıkıyoruz herhalde.
Ama her seferinde bizi konumlandıracak mısın böyle?
Ya ben bana
Bir şeyin yok mu?
Sen sürekli bizi böyle konumlandıramazsın.
gençler sizin
Konumlandıramayacaksın da.
Ya keşke buraya gideceğime proteze gitseydim. Yemin ederim vaktim daha verimli geçerdi ya.
Yaptıracağız o tırnakları.
Tamam ama.
Rahat ol.
gençler sizin terapi hani sorununuzu ben çözmedim ama sorununuzu çözmenizin nedeni ben oldum galiba. Çok iyi bir şey bu. Çok sevindim sizin adınıza da. Fevzullah'ın bayağı sıkıntılı bir olayı var anladım.
Ama işte bunu ben nasıl
Kızım,
Hiçbir şeyim yok.
çözeceğim şimdi?
kızım sen az konuş kızım.
Hiçbir şeyim yok.
Senin sesin beni çok rahatsız ediyor kızım ya.
Hiçbir şeyim yok.
Senin sesin beni bayağı rahatsız
Haklı birazcık o konuda.
Yalnız değilsin bence.
ediyor.
İkinizin de sesi berbat. Haklı bu konuda.
Senin sesin de çok iyi değil Fevzullah bu arada.
Aha, aynen.
Neyse arkadaşlar, arkadaşlar. Fevzullah'cığım senin çocuklukta yaşadığın travmalar var.
Yok.
Şimdi yok zaten aynen yok. Şey diyeceğim şimdi bir de e, hanım kızımızın bir geçmişine dönüverelim sana zahmet. İzin veriyor musun? Bak ben akt almadan yapmam. Telefonuna mesaj geldi.
İyi olacak mı diyorsun?
İyi olacakmış aşkım.
Tamam. Tamam. Şu galeriden yazanlara cevap vereceğim.
Tamam hadi.
Bekle.
Ne?
Galeri galeri.
Ne galerisi?
Ya araba galerisi ya.
Ha tamam, ben fotoğraf gibi.
Ben de öyle anladım, şaşırdım da
Hayır ya.
Ben öyle anlamışım, galeriden yazanlar.
belli etmek istemedim. Ya çok özelinize girmek istemedim ya.
Hayır tamam, bir şey yok.
Kızım hazır mısın?
Hazırım.
Şundan biraz yiyeceğim, kusura bakma.
Of yeter artık hadi.
Ne var ya? Tamam kızım. Tamam güzel kızım. Şu kalemin ucuna bak bakalım.
Hı hı.
Bir de buna bak. <laughs> Şaka şaka şaka. Feyzullah şaka oğlum ya.
Oğlum.
Bunlar şakadır ya. Allah Allah.
Komik mi lan? Komikse gülerdim.
Biraz komikti, itiraf et. Biraz güldük buna.
Neler yapıyor?
Biraz komik ama. Ama yapma çok. Vururum.
Bak senle biz bir ara çıkalım.
Vururum.
Bak çok eğleniriz.
Vururum.
Senin çok naif bir kişiliğin var.
Benim bitkime hiçbir şey diyemezsin.
Bu iltifat bile değildi. Gülüyor bak, salak salak gülüyor. Şu kitabı var ya çok kalın ya.
E, e.
Bu bayağı zor.
Hipno yapacak mı hipno?
Hipnoz onun adı salak. Aa Feyzullah şaka yaptım ya.
Oğlum sen
Şaka oğlum ya. Kızım şunun ucuna bakıver sana zahmet. Böyle çeviriyorum böyle sallıyor kafayı oğlum. Senin karı hakikaten kontakları yakmış yani. Kızım şöyle bak.
Hı hı.
Neredesin güzel kızım benim?
Lisedeyim.
Bir de şöyle ters çevireyim kızım. Bu mu daha iyi, öbür tarafa çevirmem mi daha iyi güzel kızım?
Sen ne olsun istiyorsun tam olarak şu anda peki?
Bu benim daha çok hoşuma gitti ama bir anda öbür tarafa da çevirebilirim.
<laughs> Tamam, ne yapacağız şu an?
bana da mı böyle yaptınız?
Hı?
Bana da mı böyle yaptın?
Sana biraz sonra yapacağız.
Aha.
Neredesin kızım?
Lisedeyim.
Anlat ne, ne görüyorsun güzel kızım?
Lisedeyim. Şu anda ister istemez bir şeyler yaşanıyor.
Hı?
Kapının önündeyiz bir...
Don. İstesem bunu böyle bırakırım. Ebedi böyle yaşar gider ha.
Oğlum iyi lan ha.
İstersen seks kölesine çevirebilirim hemen şu anda.
Zaten kölem.
Ha, ne istiyorsun? Bir şey yapalım istersen.
Yok yok iyi böyle.
Belli bir paraya çiftleri böyle...
Normal hali. Çok konuşmasın.
Tamam peki.
Çok konuşmasın yeter.
Ee, neydi bunun adı?
Ne?
Kızın adı neydi?
İşte eğrelti otum diyorum, böceğim diyorum, bitkim diyorum.
Ya gerçek tamam neyse. Kızım. Bir dakika o bilinçaltı frekansına girmem lazım. Hadi hara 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 hara. Bilinçaltıyla mı konuşuyorum?
Benim.
Biraz az konuşur musun ya? Hepimiz çok rahatsız oluyoruz. Sesinin rengi de biraz değişti, çok mutlu oluruz.
İnsan böyle şey yapıyor.
Bir de Fevzullah galiba cinsel olarak bir şeyler istiyor. Söyleyiver de yapsın ya.
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi ben normalde aslında böyle değilim ama bu adam çok ağır bir karakter olduğu için böyle davrandığımda daha çok hoşuna gidiyormuş gibi hissediyorum.
Ya bilinçaltının adı Tuncay mı bu arada?
Bilişsel olarak bunu yapmak istediğim Tuncay gibi mi geldi birazcık da?
Çok Tuncay sesi hissettim. Ha, ha.
Ya bir de anlamıyorum yani, böyle büyümemiz mi gerekiyormuş, ne oluyormuş anlamadım. Birileri bir şeyler söylüyor sürekli arkalarda.
Kata kata hopa ha. Oğlum bilinçaltı feci kapı açıyor.
Çok garip. Ben şeyi anlamadım. Ben de bu böyle cırtlak sesi diye böyle davranıyorum.
Bak işte gördün mü? Biz boşuna para almıyoruz.
Bunları çözeriz ha.
Bak çözüyoruz bir şeyleri. Tamam oğlum. Bir geri şeyine dönelim.
Tamam.
Neredesin?
Lisedeyiz, kapının önündeyiz şu anda. Kalabalık bir ekip var.
Biraz önceki sesi duyunca bu ses daha iyi geldi. Neredesin kızım?
Kalabalık bir ekip var galiba. Bir sürü kız aynı anda da o kadar adamın orada ne işi var ki acaba?
Neredeler? Sigara mı içiyorlar kızım?
Galiba bir şeyler içiyorlar ama sigara olduğundan çok emin de değilim ben.
Sen ne yapıyorsun? Sen etek boyun kısa mı?
Ben şu an şu an evet
Etek boyun kısa mı?
Oğlum sen...
zaten
Oğlum bulmaya çalışıyoruz bir dakika. Niye kısa kızım etek boyun?
tamam. Nasıl yani işte babam evde şey yapmıyor diye ben onu belime kadar kıvırıp geliyorum ya okula zaten. Genelde öyle ilerliyoruz ya.
Biraz anlatsana nasıl kıvırıyorsun?
Yani
Ş- şaka anlatma anlatma. Fevzullah beni vurur.
şöyle
Tamam kızım, biraz daha ortaokul zamanlarına dönelim. Bir öğretmenlerle yaşadığın kötü anı falan varsa anlatıversene zahmet. Şunu biraz da sen çevirsene, yoruldu elim ya.
Ben mi çevireyim?
Aynen biraz sallasan. Anlat kızım.
Ya fazla fazla sallıyorum pardon.
ama bu şekilde ilerleyemeyiz.
Böyle ya doğru mu yapıyorum?
Oğlum kızı bozacaksın, kızı bozacaksın kızım.
Doğru mu? Tamam. Ya böyle yaparım anca.
Yani şimdi şöyle anlatayım ben.
Onu evde yap, onu evde yap.
Şu anda her şey yolunda gayet.
Şey diyorsun da çok anlamıyorum ya.
Ben okulda da çok başarılı da biriyim. Zaten istediğimiz gibi şeyler yapabiliyoruz. Her zaman istediğim her derste başarılı olabilirim.
Ya işimi çok seviyorum ya.
<laughs>
<laughs> Böyle çalışıyor muymuş?
Kızım hiçbir şeyi çözemedik ama çok eğlendik. Dur ben seni geri açayım. Senin adın neydi? Biz senin adını unuttuk.
Ay Burçin ben.
Burçin'cim biz senin geçmişine bilinçaltına falan girdik çıktık.
Burçin'im.
Genel iç dış bakımını yapmayı unuttuk. Genelde onu yapardım. Ee, bilinçaltın senin böyle biri olmadığını bizi...
E ben gayet detoks şey falan içiyorum her gün. Onlar işe yaramıyor mu?
Yarrak ondan bir sik olmaz. Öyle olsa biz o kadar seni okumayız.
E iç dış temizlik dedin.
Ben seni öğrendim, ben seni çözdüm. Tamam tamam, sıkıntın yok.
Ama senin bana anlatmadığın şeyler var gibi hissediyorum ben.
Hiçbir problemimiz yokmuş. Hiçbir problemimiz
Gençler.
Neyse.
yokmuş. Hiçbir problemimiz yokmuş.
Fark ettiyseniz
Ben Ardahanlı olduğuna hala inanmıyorum bu arada.
Ardahanlıyım ben.
ben siz hipnozla böyle normal halinize çevireyim, bu bastırılmış kişiliklerinize devam etmeyin isterseniz ya.
O ben herhangi bir kişiliğimi falan bastırmıyorum.
Ben de hiçbir şeye bastırdığım bir durumumuz yok yani bizim.
Gayet doğal halim yani şu anda.
Şununla sizi bir döverim.
Bana onunla hiçbir sikim yapamazsın.
Ay gerçekten yani Napolyon falan filan ne yani?
Bana onunla hiçbir şey yapamazsın.
Zaten her şeyin para olduğunu bu adam
Ee?
Ya ne gıcık çiftsiniz siz.
söylemese biz bilemeyecek miyiz
Oğlum çıkartırım ha!
<laughs> Siz ne gıcık çiftsiniz.
gerçekten?
Tamam tamam.
Ne anlatıyorsun ya? Üf.
Bu işe yaramadı mı ya?
Anlama, bir garip hissettirdin bana ama ne yaptığını tam çözemiyorum şu an.
Ha. Vallahi bunu ben de bilmiyorum. Tam daha yeni yeni öğreniyorum. Bunu da bir YouTube'dan video izliyorum.
Bizim ne kadar oldu ya? Ha?
sekiz yıl olmadı mı?
Sekiz yıl çok be abi. Çok zor dayandım ben o kadar sese ya.
Çok biraz
Bu da bu arada yok yani. Bu şey değil bu.
Dur lan çalışmış herhalde.
boş boş bir şeydi.
Ha.
Bir şey yok.
Böyle rahat rahatlıyorum.
Daha iyiyim değil mi?
Böyle bir sıkıyor bu beni.
Nerelisin hakikaten?
Ne?
Gerçekten nerelisin?
Ya
Doğruyu söylemen lazım artık. Ha? Var değil mi baba tarafında bir şey?
var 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 var.
Ardahan falan yalan. Sen bayağı değil mi?
Göçmeniz biz.
Belli oluyor ama. Anlamıştım bıyıklardan.
Yani.
En başında söylemedin bana.
Ya ama ben de pek istemedim öyle bir şey yapmak yani.
Tamam ya çok acayip gerçekten o kadar zorlanıyorum. Bıraksak mı rolleri komple? Kadın erkek cinsiyet falan.
Ben rol yaptığımızla alakalı bir şey ben tam çözemedim ya.
Bana ne zaman teşekkür edeceksiniz onu bekliyorum.
Ya sana bir sikim etmem bu saatten sonra.
Ay ne alakası var? Sen ne yaptın ya sanki?
Ha?
Kendi kendimize bulduk yolumuzu işte her şeyde gerçi.
Allah Allah. Gerçekten ben Börtü böceğim. Gel gidelim. Vallahi gidelim.
Tamam hadi böceğim böceğim deme ne olur yapma ya.
Yapmayayım onu. Ben bu kadar biliyorum. Pandispanyam nasıl?
Değil mi?
O da mı kötü?
Gibi de, aa, yani onu konuşuruz onu ama
Tamam, öğreneceğim. Makaron. Tamam onu.
Ulan keşke tek seansta
makaron mu harbiden, neyse.
Onları
çözmeseydik ya.
Bunu şey
şey yapacağım.
Tüh.
Ayşegül'e mi biz şey yapıyoruz?
Aynen.
Ayşegül'e iki seans parası verir misiniz?
Ha ödedik
Bakın.
Neyse bir de bir şey daha, son bir şey gerçekten çıkmadan
zaten biz. Ödedik ödedik. Ha.
Başınızın gözünüzün sadakası olsun.
önce, gerçekten gerçekten kıskanç mısın yoksa onlar da şey mi gibi
Bir seans daha ödeyin.
Biraz kıskanıyorum ama fena da değil açık ilişki düşün.
mi? Değil mi?
Değil mi? Biraz daha.
Onu, onu bir konuşalım mı?
Tamam.
Biz onu halledelim, tamam.
Onu bir konuşalım. Haydi.
Çünkü bir şeyler
Gidiyor musunuz?
Gidiyoruz gidiyoruz.
var benim. Aynen aynen.
Yok
Otursaydınız ya bir şey.
Ya yok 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 sen
yok, kendine çok iyi bak. Sağ olasın.
Tamam hadi.
dikkat et. Bu da sende kalsın, kullanırsın, dekor al.
Aynen.